Selam arkadaşlar, bu video ile birlikte elektrik enerjisi dağıtımı ders 12'ye geçmiş bulunmaktayız. Baktığımız zaman iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. 12. derse kadar geldik ve bu 12. derste yepyeni bir konu ile karşınızdayım. Tabi yine elektrik enerjisi dağıtımında. Nedir bu konumuz arkadaşlar? Dağıtım şekillerine göre şebekelere geçmiş bulunmaktayız artık. Şimdi bu dersimizde bu konuyu işleyeceğiz. Dağıtım şekillerine göre şebekeleri işleyeceğiz. İşte dal budak şebeke, ring şebeke, ağ şebeke ve enterkonnekte şebekeden bahsedeceğiz. Tabi detaylı olarak bunlar üzerinde örnek çözmeye bu video ile başlamayacağız. Ben bu derste bunların genel özelliklerinden bahsedeceğim size arkadaşlar. Tabii ki önce şu soruyu sormamız gerekiyor. Şebeke nedir? Şebeke nedir derken normal günlük hayatta kastedilen şebekeyi kastetmiyoruz tabii ki de. Elektrik şebekesi. Elektrik şebekesi nedir? Üretilen elektrik enerjisini kullanıcılara iletmek için oluşturulmuş bir ağ sistemi. Tekrar söylüyoruz. Üretilen elektrik enerjisini kullanıcılara, tüketicilere iletmek için ve dağıtmak için oluşturulmuş birleşik bir ağ sistemidir. Şimdi arkadaşlar üretilen elektrik enerjisi gerilimi yükseltilerek iletim şebekelerine aktarılıyor. Aslında bu dersin ilk videosunda bundan bahsetmiştim. Bu iletim şebekesinden sonra da bu enerji şehirler arası mesafede taşınıyor ve bu görevini üstlendikten sonra şehirlerdeki dağıtım merkezlerine getiriliyor. Yüksek gerilim olarak getirildi ve bu dağıtım merkezlerinde, buradaki santrallerde bu orta gerilim ve alçak gerilim seviyesine indirgendikten sonra da burada bu sefer dağıtım şebekeleri görev üstleniyor. Bu dağıtım şebekeleri ile de bu enerji evlere veya işte sanayi yerleşim alanlarına iletiliyor. Yani baktığımız zaman aslında temelde iletim şebekeleri ve dağıtım şebekeleri olmak üzere iki türlü şebekemiz var. Tabi ilk derste dediğim gibi bahsetmiştim. Burada bir de aynı bu anlattığımı ve ilk derste değindiğimi görsel üzerinden anlatalım. Burada gördüğünüz enerjinin üretilmesi ve tüketiciye ulaştırılması aşamaları. Burada gördüğünüz birinci aşamada elektrik üretim santralinde, bu herhangi bir santral olabilir, termik santral olabilir veya barajlarla üretilen hidrolik santraller olabilir. Herhangi birisi olabilir. Üretim santralinde elektrik üretiliyor. Sonra gördüğünüz bu yüksek gerilim hattı direkleriyle, yani iletim hatlarıyla şehirler arası mesafede bu enerji taşınıyor ve 2 numaralı TEİAŞ Türkiye Elektrik İletim AŞ şalt sahasına geliyor. Bu şalt sahasında arkadaşlar artık Bu şehirlerde yer alıyor ve şehirlerden artık trafolara, şehrin içinde dağıtım şebekeleriyle orta gerilim seviyesinde, tabi burada yüksek gerilim seviyesinde alındı TİH'tan, burada orta gerilim seviyesinde işte bizim orta gerilim, alçak gerilim dönüştürücü şehirlerdeki trafolara iletiliyor. İşte bu trafolardan dağıtım, asıl dağıtım buradan başlıyor. Bu trafolardan enerjiyi, elektriği biz 4 numaralı olarak gösteriyoruz. Konutlar ve yerleşim alanlarına iletiyoruz. Bu enerjinin iletimi olduğu kısmında iletim şebekeleri, enerjinin dağıtımı olduğu kısımda da dağıtım şebekeleri kullanılıyor. Bu temelde ikiye ayırıyoruz. Tabii bizim dersimiz enerji iletim sistemleri değil, enerji dağıtım hatları. Bu yüzden biz dağıtım şekillerine göre olan şebekeleri işleyeceğiz ve bu şebekelerde 4 tanedir. Nedir? Dal budak şebekeler, ring şebekeler, ağ şebekeler ve enterkonnekte şebekeler olmak üzere 4 adet şebekemiz vardır. Dal budak şebekelerden başlayalım anlatmaya. Dal budak şebekeler arkadaşlar yerleşim ve şehir merkezlerinde, işte köy ve kasabalarda beslemesi genellikle tek kaynaktan yapılan şebeke sistemidir. Tek kaynak dediğimiz tek trafodan. Dağıtım şekli ağaç dallarına benzediği için dallı şebeke olarak adlandırılmıştır. Aslında sadece dağıtım şekli değil, mantığı da ağaç dallarına benzer. Şöyle anlatayım, bir ağaç dalını gerçekten göstererek anlatalım. Gördüğünüz gibi bu bir ağacın gövdesi olduğunu düşünelim. Ağacın gövdesinden ayrılan dallar asıl gövdesinden biraz daha incedir. O ayrılan daldan bir dal daha ayrılır. Onlar biraz daha incedir. Ne kadar çok ayrım oldukça veya ağacın böyle ana kökünden ne kadar çok uzaklaştıkça, dallar ne kadar çok ayrıldıkça o kadar incelme meydana gelir. Aslında bu da bizim dal budak şebekeye benziyor. Mesela ağacın kökünü bir trafo olarak düşünseniz, burada sadece elektrik değil de su iletiliyor. Ağacın kökünü bir trafo olarak düşünseniz, bu trafodan çıkan ilk bu ağacın gövdesi oluyor. Yani ilk hat, en kalın hat. Ondan sonra görüyorsunuz burada dallar ayrılmış. Bu ayrılan dallar biraz daha incelmiş görüyorsunuz. Bu da ondan sonra gelen en kalın hat oluyor ve gittikçe incelmeye devam ediyor. Gövde de gittikçe uzaklaştıkça incelmeye devam eder ağaçlarda. Bu daldan ayrılan başka bir dal görüyorsunuz bu ağaçlarda. O da daha incedir. Aslında dal budak şebekelere baktığınız zaman da bu şekilde bir incelme vardır. Mesela burada turuncu ile işaretlenmiş olan A noktasındaki üçgen bizim trafomuzdur arkadaşlar. Trafodan uzaklaştıkça S1 bu kırmızı hattın kesiti diyeyim, kalınlığı. S2 mavi hattın kalınlığı. S3 yeşil hattın kalınlığı. Trafodan uzaklaştıkça bu kalınlıklar daha da azalır. Yani S1 büyüktür, S2 büyüktür, S3'ten ve ayrıca S3 de büyüktür S4'ten. Trafonun yanındaki bu hatlara, direkt trafodan çıkan hatlara biz ana hat diyoruz. Ana hattan ayrılan hatlara ise biz branşman hatları diyoruz arkadaşlar. Bunu bilelim. Şimdi tamam, doğru, eyvallah. Biz diyoruz ki tek kaynaktan besleniyor dal budak şebekede. Bunu bir kere öğrendik. O yüzden zaten dal budak veya dallı şebeke diyoruz. Ağaçtaki sisteme benzediği için. Bu neden böyle oluyor? Bundan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar trafodan çıkan gerilim en yakın hatta en yüksek. Daha sonraki hatta düşmeye devam ediyor tek kaynaktan beslendiği için. Gerilim düştükçe kesiti arttırmanın bir anlamı kalmıyor. Bunu dal budak şebekelerle ilgili soru çözdüğümüzde daha iyi anlayacaksınız. Gerilim düştükçe kesiti de düşürmemiz gerekiyor. Niye kesiti düşürüyoruz? Düşürmesek de olur. Kesiti düşürmemizin tek sebebi burada maliyeti düşürmek. Çünkü ne kadar kalın kablo diyeyim size kullanırsanız o kadar maliyetli olur. Ne kadar ince kablo kullanırsanız o kadar daha maliyet düşer. Gerilim düştüğü için biz burada inceltme işlemini, kesitin inceltme işlemini yapıyoruz. Tabi burada mühendislik devreye giriyor. Biz şimdi burada çözdüğümüz örneklerle dal budak şebeke üzerinde çok duracağız. En az iki video örnek çözeceğiz. Bu çözdüğümüz örneklerle biz şebeke sisteminde işte bu hatlarda kesiti mühendis seçer. Bunun hesaplamalarını burada birlikte yapmış olacağız arkadaşlar. Onun haricinde biz burada neyi de öğrenmiş oluyoruz? Tek bir kaynaktan besleniyor. Kesit gittikçe düşüyor ve bunun sebebi de gerilimin düşmesi. Demek ki adaletli bir dağıtım var mı dal budak şebekede? Hayır, yok. Çünkü ana kaynaktan yani trafodan en uzak olan kişi en düşük gerilim, alıcı diyeyim, kişi demeyeyim. Alıcı en düşük gerilimi alan kullanıcı veya tüketici oluyor. Başka bunun avantajları nedir peki? En çok dal budak şebeke kullanılıyor günümüzde. Neden? Çünkü şu avantajı var arkadaşlar. Bakımı ve işletmeleri kolay. Maliyet, maliyet, maliyet. Ucuz. Arıza bakımı da kolay olduğu için bu çok tercih edilir. Dezavantajı var mı? Tabii ki de var. Emniyeti azdır. Arıza olunca çok sayıda abonesiz enerji kalır. Neden peki? Neden arıza olunca çok sayıda abonesiz enerji kalır? Tekrar aynı noktaya geliyoruz. Şurada gördüğünüz tek kaynaktan beslendiğinden dolayı. Mesela bu böyle olmasaydı da tek trafodan değil de ben şurada her noktadan farklı bir trafoyla besleseydim bunu. O zaman A trafosunda bir arıza meydana gelirse B, C, D onlar zaten ayrı bir besleme kaynağı olduğu için oradaki kullanıcılar enerji almaya, elektrik almaya devam edeceklerdi. Tek kaynaktan beslendiğinden dolayı çok fazla sayıda abone elektriksiz kalıyor ki zaten günümüzde de bunu görüyoruz. Koskoca mahallede elektrikler Bütün evlerde gitmiş oluyor. Dezavantaj olarak zaten söylemiştik. Bir de ne demiştik? Gerilim eşitliği yoktur demiştik arkadaşlar. Dal budak şebeke ile alakalı şimdilik bunları bilmemiz yeterli. Zaten bu dal budak şebeke çok daha uzun, defter notu üzerinden devam edeceğiz. Ring şebeke nedir? Ring şebekede beslemenin birden fazla trafo ile yapıldığı trafoların ve birbirine bu trafolar, şunu bilmemiz lazım. Bu trafolar birbirine paralel bağlıdır. Kapalı devre şebeke tipine bir örnektir bu. Şimdi bir kere birden fazla trafo ile besleme yapılıyorsa biz hemen neyi anlıyoruz artık? Dal budak şebekedeki gibi bir arıza meydana gelirse bunda çok fazla kullanıcı zarar görmüyor. Ne oluyor? Sadece atıyorum bu A trafosunun beslediği kullanıcılarda zarar arıza meydana gelirse sadece o kısım etkileniyor. Diğerleri elektrik almaya devam ediyor. Bu kapalı devre tipine örnektir dedik. Avantaj olarak bunda başka ne söyleyebiliriz? Dallıya göre daha güvenlidir. Ve dediğimiz gibi arızadan daha az sayıda abone etkileniyor ama şimdi burada birden fazla trafo kullanılıyor. Madem bu daha avantajlı, niye bu daha çok kullanılmıyor? Çünkü arkadaşlar bunda maliyet yüksek. Maliyet yüksek ve alıcıların artması durumunda diğer bir dezavantaj yine maliyetle alakalı gerçi. Tesisin yenilenmesi, diyelim yeni alıcılar geldi, yeni evler yapıldı. O zaman tesisin yenilenmesi çok daha pahalıya mal olacak demektir bu. Şimdi gel gelelim ağ şebekeye. Ağ şebeke ring şebekeye çok benzer. Bu da kapalı devre şebeke tipine girer. Bunda da alıcıları besleyen hatlar bir ağ gibi gözlerden oluştuğu için buna ağ şebeke diyoruz. Yani farklı olarak bu var. Bunun avantajı ringdeki gibi arızadan çok az abone etkileniyor aynı şekilde. Zaten bunda da bir paralel bağlantı var. O yüzden. Gerilim düşümü bunda da çok az. Güçlü alıcılar sisteme bağlanabilir. Bakın bunda. Güçlü alıcılar sisteme bağlanabilir. Ne demek? Biz arkadaşlar ağ şebekeyi genellikle o zaman nerede tercih ediyoruz? Sanayi tesislerinde. Sanayi tesislerinde ağ şebekeyi tercih ettiğimiz anlamına gelebilir bu ki öyle olur. Dezavantajı nedir? Kuruluş ve işletmeleri maliyetlidir, bakımları zordur, kısa devre akımları bunlar da yüksektir arkadaşlar. Gel gelelim şimdi bizim Enterkonnekte şebekeye. Arkadaşlar Enterkonnekte şebeke İki veya daha fazla sistem veya şebekenin bölgesel veya uluslararası bağlantı olanağı sağlayan sistemdir. Aslında böyle çok lafı evelemeden şunu söyleyeyim. Bu sistem tüm ülkemizdeki elektrik dağıtımını kontrol eden ve diğer ülkelerle bağlantı sağlayan sistemdir. Peki bu nasıl bir sistem oluyor? Bu sisteme bütün üretim ve tüketim araçları büyük küçük ayrımı yapmaksızın sisteme dahil edilmektedir. Bu sistem içinde THA ayrıcalıklı şirketlere, işte üretim şirketlerine ve işte bu otoprodüktörlere ait tam kapasiteyle çalışan 350 kadar elektrik santrali var. Bütün bu santraller enterkonnekte şebeke kapsamında birbirlerine paralel bağlı. Tekrar söylüyorum, bunların hepsi ülkemizdeki bütün santraller birbirlerine paralel bağlı. Bu da ne demek oluyor? Bu paralel bağlantı sayesinde birinde olan arıza veya gerilim düşümü veya dalgalanması, mesela bir şehirde olan, bölgeden kastım bir şehirde, diğer bir şehrimizi etkiliyor mu? Etkilemiyor. Niye? Çünkü bunlar birbirine paralel bağlı olduğu için. Bunun yanında yaklaşık 40.500 kilometre uzunluğundaki enerji nakil hatları ile bu santraller ve yerleşim birimleri arasında bir ağ şeklinde şebeke tesis edilmiştir. Yani biz aslında buna devasa bir ağ şebekedir diyebiliriz arkadaşlar. İşte Türkiye'deki enterkonnekte sistem, şimdi en başta söylerken bundan bahsederken ne demiştik? Demiştik ki bölgesel veya uluslararası bağlantı olanağı sağlayan bir sistemdir demiştik. İşte uluslararası ne yapıyor? Türkiye'deki enterkonnekte sistem Bulgaristan, Rusya, Irak, Suriye ve Gürcistan ülkeleriyle bize bir haberleşme, elektriksel haberleşme sağlıyor. Çünkü bu şebekelere bağlı bizim ülkemizin elektrik şebeke sistemi. Bu enterkonnekte şebeke ile alakalı başka ne söyleyebilirim diye bakıyorum. Şunu söyleyebilirim herhalde tekrardan. Arkadaşlar gördüğünüz bu resim işte Türkiye'nin elektrik yani enterkonnekte iletim sistemini gösteren bir fotoğraf. Ve burada yaklaşık 350 tane santral birbirine paralel olarak bağlı. Tekrar üzerinde duracağımız yer bu. Bu paralel bağlantı sayesinde atıyorum Konya'da bir arıza meydana geldiğinde bunu sadece Konya bundan zarar görüyor. Diğer şehirlerimizi etkilemiyor. Bu enterkonnekte sistemin yani bölgesel olarak haberleşmenin veya kontrolün bize ne gibi bir faydası var? Şunu söyleyelim. Diyelim tamam, Konya'daki sistem sadece Konya'yı etkiliyor. Tamam ama buradaki bir gerilim düşümünden dolayı gelen arızada ben hemen 350 tane elektrik santrali var dedim ya. Diğer bir santraldeki üretimi arttırarak bu Konya'daki açığı kapatabiliyorum. Bu yönde bize avantaj sağlıyor diyebiliriz. Bakıyorum. Başka da herhalde bununla alakalı söyleyeceğimiz sistem yok. Son olarak hepsini şöyle tamamlayayım.
Bu dersimizde 4 adet dağıtım şebeke türünü işlemiş olduk. Artık bir dahaki dersimizle birlikte dal budak şebeke üzerinde bir mühendisin yapması gereken hesaplamaları birlikte yapacağız. En az 2 video bu örnekler üzerinden geçecek. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.